Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Kitty oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi biz Kitty oynarken şöyle bir şey var. Ha, dur. Kitty bizi hapsetti. Televizyondan televizyona geçiyoruz. Öyle bir hikaye. Şimdi Kitty uyanacak. 11 dakikamız var. Arkadaşlar evden kaçmaya çalışıyoruz kediden. İşte ondan kaçtığımızda kazanıyoruz. Yani peynirle bir şey veriyor. Peynir de para oluyor. Ne alakaysa. Ya artık ne biçim oynuyorlarsa. Neyse. Ben daha iyi oynuyorum. En güzeli ben oynarım. Bunu çekmiyor değil mi? Oha! Abartma be. Açalım kapıyı. Ha, arkadaşım Mona Cucu gelmiş. Merhaba kanka, merhaba. Arkadaşlar Mona Cucu, Esma ve ben Kit oynuyoruz. Mona Cucu kedi olamamış. Arkadaşlar Mona Cucu nerede? Kedi nerede hatta? Kedinin uyanması lazım. Arkadaşlar Mona Cucu takip edeceğim. Kanka. Abi Mustafa da yanında. Mona Cucu yanında değil ya. Aha. Gençler bizim fare ne yapıyor ya? Hadi açtım. Arkadaşlar pense lazım. Pense pense. Burayı da açmamız lazım. Üf, bir sürü şey var. Fare bulursa kedi çok kötü olur. Kedi yani çıkalım Mona Cucu'ya. Ha kanka koy koy koy. Şunu aç. Bunları açıldıysa. Ya bir yer açılmadıysa. Yukarı. Ay dur. Delikmiş. Yok. Başka odada mı? Kapattık mı? Elektrik kapandı mı? Elektrik yeri nerede?
Aa, bura ne ya? Üç şeyi de buldunuz mu? Vay be. Ana cücük kanka. Aha. Buraya ondan koydunuz mu? Oyun bitecek kanka. Kedi. Ben bir şeyler açıyorum. Bir şeyler açıp kapatıyorum. Aa kanka. Kanka kanka. Aa. Aa, demir aletler taşımıyoruz. Gitti. Hayır, o lazımdı. Aha. Geldi. Adam. Aha, aha, aha. Kim buldu ya? Aferin. Ya. Buradan pencil lazım da oradan. Aa, buraya şu istiyorsak kırmızı anahtar lazım. Esma, kırmızı anahtar sende mi? Ha, gel yanıma. Elektrik var ya işte. Hani. Ona cücü pembe anahtar. Yukarıda mısın? Neredesin? Ha Esma yanıma gel, yanıma gel. Ya Esma yanıma gel. Gel işte, gel. Şimdi kırmızı anahtarı bırak. Bırak. Aldım. İçinden çıkartıyor mu? Aa, çıkartıyor. O zaman da. Nasıl yapacağız?
Buradan zıplayarak olur mu?
Yok, içimden alıyor bu. Ha, tamam. Birkaç saniyeliğine kedi uyudu diyor. O kadarını da alamıyor diyor. O küçük bir şey ya. Nasıl yapsak? Dur. Ha, Esma kırmızı anahtarını al. Esma gel buraya. Kırmızı anahtarını al. Tamam. Gitme. Bir şey bulacağım. Ne?
Adem ben bir şey yanlış.
Ne alet? Ya. Demir metal ceket.
Benim elim bomboş. Birisi bana eşya vermeli. Galiba.
Tali tali lava.
İki şey de mi aldım? Oha, iki şey çok iyi. Tak tak.
Ben bir hiçbir şey bulamadım.
Odro. Aha ver.
Kare bir
Tamam. Geliyorum.
üçgen şey var mı? Üçgen.
Yok da şey adam dedi ki siyah anahtar lazım dedi. Onu açacağım.
Ah işte o lazım bana.
Siyah anahtar.
Evet.
Oğlum şu an bende. Şu an bende.
Ama ben bir tane bir yer buldum.
O da bana lazım. O da bana lazım.
Ben bir tane bir yer buldum.
Ya dur bir.
Siyah anahtar için.
Nere?
Gel.
Yiğit. Ya dur bir. Adam bir yere gösterdi. Buraya çıktım. Heh, burada.
İşte onu söylüyorum ben.
İşte adam onu gösteriyor bana. Allah Allah. Çek.
Çıkamıyorum.
Oğlum çek. Oğlum ya elimi. Çektin mi?
Çekemedim.
Çekti mi?
Hayır.
Aha aha.
Ne oldu?
Penseyi aldı. Hırgız.
Kim? Ne yaptı?
Penseyi aldı.
Kim?
Pense aldı.
Pense mi? Pense kim ya?
Pense kim diyor ya? Pense eşya. Havada yakalamaya çalışacağım. Öyle bir hile var mı? Ha gitti. Oğlum kapatsanıza şunu. Pense lazım işte. Abi kimde pense var?
Bu mu?
Kimde pense?
Aa, bende yok.
Şurada bir dakika var. Kaybederse video biter kanka. <coughs> Ha gel gel. Come come. Abi gel ya.
İsveççe mi konuşuyorsun değil mi?
İngilizce konuşuyorum. Adam İngiliz.
İngilizce mi dedin?
Abi yukarı çıkma. Down down aşağı abi, video bitmesini istemiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Birisi bana bir tane konuş bir.
Gel. Gel buraya deli. Down down. Baba böyle. Heh, abi gel. Gel ben biliyorum abi.
Ben sizin peşinize geliyorum.
Abi geliyorsun. Düş.
Gel.
Gel buraya.
Gel. Gel. Gel.
Buraya, buraya. Buraya. Kes. Dön. Kes. Kestim mi? Kestim mi abi? Kestiyse iyi. Kesti harbi. Kırmızı anahtar bende. Kırmızı bende. Kırmızı bende. Ah. Pil lazım. Pil alın. Bu açık kalsın. Tamam hadi. Pil alın. Hadi pil aldınız çıkalım. Esma sende mi pil?
Yo.
Kim? O manacı
Adem beni kilitlediniz.
gelmiyor. Bitti. Lose, kaybettik. Arkadaşlar video bitti. Kaybettik. Hadi bay bay. Bir dakika. Devamı için abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bay bay.